Arkadaşlar bugün Roblox oyunlarını deneyeceğiz. Pardon. Çok değişik bir şey buldum. Ya bu ne? Tekrar. Tekrar yapıyoruz. Arkadaşlar az önce değişik bir yüz geldi ama şimdi güzel bir yüz geleceğini hissediyorum. Ah. Diye sinirim bozulmadan diğer video ge diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuz da bu. Şıp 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 şıp. Ya çok kötü oldu. Ya. Diğer oyunumuz. Diğer oyunumuz bu. Çok. Aa, olmadı. Çok. <laughs> Ya niye böyleyim? Oluyor ama. Neyse. Yes. Şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Arkadaşlar diğer bir şey demeden öldüm direkt ya. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuz da bu. Hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuz bu diyeceğim de niye ölüyorum? Evet arkadaşlar. Tekrar. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuz bu. Hadi hadi. Hadi hadi. O o o o o a. Tekrar. A. Tekrar. Hadi. Ama tekrar. Hadi. Hak hak hakku. Ha ha ha. Hadi hadi hadi. Ay. Neyse bu son. Gidiyorum. Diğer oyunumuza geçiyoruz. Bugün de kediler sırlayacağız. Altı ya. Ee, kuzenime benziyor biraz. Sekiz. Direkt sıralayacağım. Bu ne ya? Bu gülen kedi. <clears throat> Neyse bu. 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 Bir görüşürüz.